Herkese selam dostlar. Daha önce sistemimi temizlerken yeni bir sistem toplayacağımın haberini vermiştim. Bu bağlamda ilk etapta anakartım ve işlemcim gelmiştir. Anakartımı görmektesiniz şu an. MSI MAG B550 Tomahawk AM4 soket, 4 adet RAM slotu olan, 2 adet PCI Express X16 uzunluğunda slot olan, bunlardan biri metal ayaklarla desteklenmiş. 2 adet M2 yuvası var. İkisi de soğutma bloğuna sahip. Üstte görülen M2 slotu PCI Express 4.0 ara birimini barındırmakta. Alttaki klasik PCI Express 3.0 ara birimini bulundurmakta. 6 adet SATA portu var. Sağ tarafında kalın soğutma blokları mevcut. Güzel bir ses sistemi, ses yonga seti var. Bol miktarda USB girişleri var. RGB bağlantıları var. RGB aydınlatma ve fan giriş çıkışları mevcut. Anakartımızın üst tarafında 8 pin güç girişi bulunmakta. Şu an görmüş olduğunuz anakartımız gayet makul seviyelerde bir anakart. Bunun tanıtımlarını daha önce bir takım YouTuber abilerimiz yaptı. Detaylı incelemeler. <clears throat> Evet. Yan taraftaki baraket bölümü üzerinde takılı olarak gelmekte. Bu tarafta bir tane flash BIOS buton yer almakta. Hemen altında flash BIOS'u güncelleme dosyalarını bulunduracak olan flash'ı takacağımız USB portu bulunmakta. İki tane yan yana var. Beni burada en çok cezbeden konu Ethernet giriş portları. Bir tanesi 2.5 gigabit, bir tanesi 1 gigabit, 2 adet bulunması. Arkada bir adet de tip C giriş mevcut. Evet. Ürünlerimizi yavaş yavaş almaya başladık. Aynı zamanda bir adet de AMD Ryzen 5 3600X işlemcimiz de geldi. Bu da kutusunda. İçinde soğutucusu da mevcut. Arkadaşlar, anakart ve işlemcimiz bu şekilde kombine edilecek. Daha sonra bu anakarta bir tane Samsung 980 Pro 500 GB'lık modelini buraya takmak suretiyle temin edeceğiz inşallah. 2 adet de muhtemelen Trident Z Neo 2x8 16 GB ve 3600 MHz hızında çalışacak olan RAM bellekleri düşünüyorum. Ayrıca CL16 değerine sahip olacak. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz, anlatacaklarımız bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin.